Evet, galiba şu an cennetteyiz. Maya ile karşılaştım. Takipçileriyle birlikte etrafımda. Ama üzgün Maya. Ben bilmiyorum. Bazı yerlerini kesiyorum bu arada. Uzun sürmesin diye video. Çok uzundu çünkü. Gidelim bir. Bir şey bakacağım. Şunları ne ara yapmışım ya, bunları sil. Neyse gidelim. Gidelim gidelim, git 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 git. Şu an cennetteyim resmen. Gidiyorum. Maya da ortada zaten. Maya gelmiş olduğu gibi. Şimdi gidiyorum. Yine bir şey yazmaya çalışıyorum da yazamadım ya. Oha, Özge abla da var. Oha, Özge abla. Özge abla var. Bir de Maya abla var. Şimdi ortaya gidelim. Ha, bir şeyler falan göndermiştim. Abi, bir Özgü bir Maya. Hadi. Maya da buradaymış. Özge abla nerede? Maya burada da Özge abla yok şimdi. Aha, Özge abla. Özge abla. Fotoğraf çekiyordu da ben çıkmamışım onu çektiği fotoğrafta. Yokmuşum. Sonradan bakmıştım fotoğraf. Şimdi çekti falan. Neyse. Evet arkadaşlar, video